İstanbul F M.
Türkiye'nin en güçlü ve en büyük radyosu İstanbul F M sponsorluğunda Yeditepe Üniversitesi Spring Fest'te okulun en güzel kızları ve en yakışıklı erkekleriyle beraberiz. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor, eğleniyor musunuz?
Çok güzel.
Kızlar dedim diye mi sadece?
Çok eğleniyoruz. Batu doldurdu burayı sağ olsun.
Evet.
Evet.
Nasıl, dans ettiniz mi?
Evet, biraz fazla iki gündür sahnedeyim. Bundan rahatsız oluyorum. Artık yarın çıkmayacağım.
Sahnenin yıldızı sensin demek.
Biraz öyle oldu ama artık yeter. Yarın yerimi Barış'a devredeceğim. Sıra onda artık.
Peki Mehmet Yavuzer'in müziklerinden memnun musunuz?
Evet evet gayet iyi. Gayet eğleniyorum.
İstanbul F M dinliyor musunuz?
Kesinlikle.
Frekansımız nedir?
seksen sekiz nokta altı.
Hep birazdan duyalım.
seksen sekiz nokta altı.
İstanbul F M.
Yeditepe Üniversitesi'nin en güzel kızlarıyla beraberiz. Şimdi yanımızdaki kızlar İstanbul F M dinliyor mu merak ediyorum. Hemen soruyorum şimdi.
Evet, tabii ki.
Frekansımız ne?
seksen sekiz nokta altı.
Hangi bölümde okuyorsun?
İşletme.
Sen hangi bölümde?
Ben de işletmedeyim.
Seni tanıyabilir miyim?
Ee, Berrak, son dönemim. Mezun oluyorum ben de.
Peki memnun musun Yeditepe Üniversitesi'nin festivalinden?
Evet memnunum, bayağı eğlenceli geçiyor. Eğleniyoruz şu anda.
Peki Mehmet Yavuzer'in müziklerini beğeniyor musun?
Çok beğeniyorum. Tuğçe de çok beğeniyor.
Burada şurada iki tane kız gördüm, sürekli dans ediyorlar ama siz etmiyorsunuz. Neden?
Biz daha başlamadık. Biraz sonra biz de çıkarız zaten.
Türkiye'nin en güçlü ve en büyük radyosu İstanbul F M sponsorluğunda Yeditepe Üniversitesi Spring Fest'te Gülçin'le birlikteyiz. Merhaba Gülçin, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. E, bugün öğrencilerle söyleşi yapacaksın. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii. Nasıl sorularla karşılaşacağımı bilmiyorum ve böyle genç bir kitleyle e, karşı karşıya olmak güzel.
Peki bize şarkı söyleyecek misin bugün?
Evet, bir playback söyleyeceğim bir tane.
Son şarkını.
Evet, Bir Tanecik Aşkımı söyleyeceğim.
Peki onun klibinde de inanılmaz güzel bir dans performansın var. Ee, nasıl, zorlu oldu mu klip çekimi?
Klip çekimi çok, e, heyecanlı ve, e, keyifli oldu. İki ayrı günde çektik. Arkada dönen görüntüleri ayrı bir günde çektik. E, dans benim için zaten, e, e, çok keyifli bir şey. Seviyorum. E, zaten hayatım dansla geçti. E, bu sefer de Latinle, e, modern dansı karıştırdık. Güzel oldu. Bir de pole dance öğrendim klip için. E, güzel bir çekim oldu. Bir reklam yönetmeni çekti, İlkay Kopan. Ee, güzel tepkiler aldı. O yüzden mutluyum.
Evet, şarkının da klibinde çok güzel olduğunu hepimiz gördük zaten. Ee, biraz sonra da seni sahnede izleyeceğiz hep birlikte, öğrencilerle birlikte. Türkiye'nin en güçlü ve en büyük radyosu İstanbul F M'in en önemli D J'lerinden biri Mehmet Yavuzer'le beraberiz. İki gündür Yeditepe Üniversitesi öğrencileri onun müzikleriyle eğleniyor. Nasılsın Mehmet?
Harikulade, harikayız. Böyle bir ortamda gençlerle birlikte olmak gerçekten gurur ve e, keyif verici.
Herkes senin müziklerini dinliyor. Tepkiler nasıl?
Sabah saat dokuzda başladık biz müzik çalmaya. İki gündür buradayız, Yeditepe Üniversitesi'ndeyiz ve gerçekten de çok güzel bir atmosfer var. Özellikle e, siz de gördüğünüz gibi katılımcılar bayağı bir dans etmeye başladı. İlerleyen saatlerde daha da güzel oluyor. Kalabalık daha çok çoğaldığı zaman e, eğlencenin dozu artıyor. Aynı zamanda biz yarışmalar da yapıyoruz, dans yarışmaları yapıyoruz. Yine birbirinden güzel hediyeler de veriyoruz e, buradaki arkadaşlarımıza. Keyif verici, eğlenceli bir ortam.
Evet, önemli isimleri de burada misafir ettin. Ee, senin müziklerini dinledi onlar da. Neler düşünüyorsun?
İlk gün sevgili Aydın Kurtoğlu buradaydı. Bugün yine Gülçin e, konuğumuzdu. Yarın yine Sinan Akçıl birlikte olacağız. E, onlarla birlikte olmak gerçekten keyif verici. Onları gençlerle birlikte birleştirmek ve Türkiye'nin Gençlik Radyosu'nu bu temada buluşturmak, Yeditepe Üniversitesi'nde Spring Fest'te buluşturmak gerçekten onur verici. Onların müziklerini çalmak ayrı keyif veriyor bana çünkü radyoda anons etmekten ziyade burada birebir anlık mesafeleri alabiliyorsun, mesajlar alabiliyorsun ve e, insana daha da çok e, keyif veriyor, eğlendirici bir hal alıyor. O yüzden de gerçekten de e, enerjiyi depolamaya, hissetmeye, içimizde hissetmeye devam ediyoruz.
Yeditepe Üniversitesi'nin öğrencileri bütün senenin yorgunluğunu Mehmet Yavuzer'in müzikleriyle atıyor.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle üç kere üniversiteden atılmış bir çocuk olarak bu başarınızı tebrik ediyorum. Ama az önce Bedrettin Dalan'la beraberdim. Belki bana bir torpil yapacak. Ne yapayım? Şaka yapıyorsun. Nasıl yedi?
Yedi yıldır burada okuyor arkadaşınız.
Teşekkür ederim. Ee, gerçekten biliyorum böyle şeyler mikrofon ötünce falan çok sıkıcıdır ama biraz eğleneceğiz. İstanbul F M için de buradayım tabii. Tabii, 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 tabii. Oh my god, helal olsun. Sen şu anda favorim oldun bile ya. <laughs> Zıplayanların vizeleri inşallah doksanın üstünde olsun. Ey maşallah. Bir de bu sene araba kredileri ucuzlasın inşallah. Daha güzel arabalarla gezelim. Ne alaka abi?
Sendeki cesaret bende olsa korkmaz mısın? Aşk yoksa ölmez misin? Kalbi dursa bilerek beni kaybettin. Dönmüyorum, Her ne olsa baştan sona
Dönmüyorum abi. her yarışta bir galip olur bir de asla kazan söyle. Tabii.
Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akıl da yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak nereme Tabii tabii kim ölüyor belli.
Ey maşallah.
Sana akıl da yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar
yanıma değil başka oyna Yeditepe.
Uçtu kimse kalmadı. Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden pay var. Korkma benle
çünkü Türk gençliğe bu keyif çekilmez bu ülke. Söyle.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek Çak çakıyor. Habire gördüm aşkların çoğunu. Bizdeki herkese fark, fark atıyor. Seni gören kalp tak tak atıyor. Kafada şimşek çak çak çakıyor. Habire gördüm aşkların çoğunu.
Çok çok.
Bizdeki herkese fark, fark atıyor.
Şöyle kağıt kalem, gözyaşları falan. Hep abartılar atarlar böyle. Bazı besteciler vardır. İsim lazım değil. Ağlıyordum falan. Bugün hakikaten çok az ağlıyorum ama o gün ağlamıştım bunu yazarken. En sevdikleriniz için. Bundan sonra bir şarkıda sonra I am going. Of ulan of. Saçmalama ne olur, çare çok. Nasıl gidersin? İstediğin her şey sanki yok. Değer mi de? Aşk var ya, saçma sapan bir şey.
Saçmalama ne olur, çare çok. Nasıl gidersin? İstediğin her şey sanki yok.
Değer mi? Siz ayrılmamız.
Ayrılmamız çok gereksiz.
Mesaj gitsin.
Şimdi uzakta sebepsiz.
Hadi Yeditepe.
Benim olan gelsin, o da sensin. Beni kırmış olsan da ikimiz de aşık, bir tek farkla.
İkimiz de. Onunki benden biraz.
İstanbul F M.